Arkadaşlar herkese merhabalar. Birinci soruyla başlıyorum. X bir pozitif tam sayı olmak üzere ifadesinin bir tam sayının karesine eşit olduğu söylenmiş. Şimdi arkadaşlar o zaman bu ifade bir tam sayının karesine eşitse a kare gibi bir sayıya eşit olsun. Yani o zaman arkadaşlar bu sayı karesel bir sayı olmak zorunda. Yani ne olabilir? dokuz olabilir, dört olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. Tamam. A kare dokuz olduğu takdirde a üç olur falan filan. Ama bize a'yı sormuyor. Bize neyi soruyor? X'in alabileceği değerler toplamını soruyor. Bu durumda arkadaşlar otuz bölü x artı üçü düşünmem gerekecek. Şimdi otuz bölü x artı üçün, dikkat edin şimdi arkadaşlar, dokuz olabilmesi için değil mi? Ondan kaçı çıkartırsam arkadaşlar dokuz yapar. E buranın bir olması gerekiyor. O zaman tek tek şöyle yapalım, karışıklık olmasın. Yani otuz bölü x artı üçün bir olması gerekiyor. otuz bölü x artı üçün dört olabilmesi için arkadaşlar sonucun altı olması gerekiyor. otuz bölü x artı üçün sonucun bir olabilmesi için dokuz olması gerekiyor. Ve otuz bölü x artı üçün arkadaşlar sonucun sıfır olabilmesi için on olması gerekiyor. E bu durumda otuz bölü x artı üç arkadaşlar bire eşit olacaksa x kaç olmalı? Tabii ki yirmi yedi olmalı. Çünkü x yerine yirmi yedi yazarsam otuz bölü otuz olmuş olur ve sonuç bir olur. Peki otuz bölü x artı üçün altı olabilmesi için otuzun beşe bölünmesi lazım. Bu durumda x'in iki olması gerekiyor. Peki otuz bölü x artı üçün dokuz olabilmesi için arkadaşlar e bunu dokuza eşitlediğimde böyle bir x değeri bulmak mümkün değil. Niye? Çünkü arkadaşlar x'in pozitif bir tam sayı olduğu söyleniyor. Böyle bir tam sayı değeri yok. Yani böyle bir eleman bulunamaz tam sayılardan. Peki otuz bölü x artı üçün on olması için x'in bu durumda sıfır olması gerekiyor. Fakat sıfır arkadaşlar pozitif bir tam sayı değildir. Yani dolayısıyla sıfırı da almayacağım. Bu durumda x yerine gelebilecek olan sayıların toplamı yirmi dokuz olur diyebiliriz. Cevap C seçeneği. Evet, ikinci soru arkadaşlar testlerde de çözdüğümüz sorulara benzeyen bir soru. A B C ardışık çift sayılar denmiş. Biz böyle sorularda ne yapıyorduk? Hemen A B C'ye değer veriyorduk. Çift sayı dediği için A'ya sıfır, B'ye iki, C'ye dört diyebilirsiniz. Dolayısıyla C eksi A dörtten sıfır çıkarsa ne olur? dört olur. A eksi B arkadaşlar sıfırdan iki çıkarsa eksi iki olur. C eksi B dörtten iki çıkarsa arkadaşlar iki olur. Dolayısıyla işlemin sonucu eksi dörttür diyoruz. Evet. Peki üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki kutuların içine bu sayılar her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır diyor. Buna göre n sayısını alabileceği kaç farklı değer var? Şimdi arkadaşlar bunları böyle bodoslama değil de şöyle bir mantık kuralım. Mesela çarpımların iki olması için arkadaşlar bir ve ikiyi kesin burada kullanacağım. E bir ve ikiyi kullanacaksam bir daha bir ve ikiyi hiç düşünmeyeyim arkadaşlar. Yani sanki elimde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları var gibi düşüneyim. E burada bölme varsa arkadaşlar bak üç ve altı, dört ve sekizi kullanacağım demektir. O zaman şöyle yapayım bak. Buraya mesela altı yazayım. Buraya üç yazayım. bir ve ikiyi zaten artık hiç gündeme bile almıyorum. Tamam. Farkların arkadaşlar iki olması için yediye beş yazıyorum. Burası da sekiz, dört olur. Toplamları kaç olur dolayısıyla on iki. Yani en alacağı değerlerden biri on iki.
Peki altıya üç değil de arkadaşlar sekize dördü düşüneyim. Yine bölümleri on iki oluyor. Yine farkları arkadaşlar iki olsun. Tamam mı? altıya üç. Bu durumda arkadaşlar toplam kaç oldu? dokuz oldu. Bu da farklı bir değer. Peki başka olabilir mi? sekize dördü aldım arkadaşlar yine. Bakın beşe üç alayım bu sefer. Hani farkların iki olması. Tamam. E bu durumda arkadaşlar altıya yediyi kullanırım. Toplamları on üç olur. Bu da farklı bir değer olur. Başka bir değer olur mu? Zannetmiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla üç farklı değer vardır. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. Ama bu sorular çok riskli sorular değil mi? Yani bence arkadaşlar zaman da kaybettirebilir. Kendinden emin olamayabilirsin belki falan. Yani o yüzden dikkatli olunması gereken bir soru. Geçiyorum. Evet, geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Yine buna benzer klasik bir sorumuz vardı. ÖSYM'de de çıkmıştı arkadaşlar. Bak şimdi bu soruyu nasıl çözeceğim? Şöyle yapalım. Ben x artı bir faktöriyele a demek istiyorum. Bunun karesine yani. X faktöriyelin karesine de b demek istiyorum. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaparsam kırk bir a eksi kırk bir b kırk a artı kırk b olur arkadaşlar. kırk a'yı buraya attığımda a olur. kırk bir b'yi buraya attığımda seksen bir b olur. Şimdi a ve b gördüğüm yerlere değerlerini yazmak istiyorum. X artı birin faktöriyelin karesi a buydu. B de arkadaşlar x faktöriyelin karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsam bakın x artı bir faktöriyel, bunun karekökü dokuz, bunun karekökü de x faktöriyel. Peki meşhur açılımı yapacak olursak x artı bir çarpı x faktöriyel diye yazılır. X faktöriyeller gider. X artı bir dokuz ise x buradan kaç olur? sekiz olur. Zaten bize x'i soruyor. Doğru cevap C seçeneği. Arkadaşlar çok pratik çözdük farkındaysanız. Diğer farklı başka türlü çözümleriniz hep sıkıntı verecektir size. Dolayısıyla ÖSYM'nin güzel bir benzer sorusu arkadaşlar bu. Geçiyorum. Peki geldik beşinci soruya arkadaşlar. Üzerinde farklı birer pozitif tam sayı yazılmış toplamları iki yüz olan üç kart ters çevriliyor deniyor. Şimdi dikkat edin. Bu kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlarda yazan sayılar toplandığında en az yüz bir olduğu görülüyor. Buna göre bu kartlardan birinin üzerinde yazılı sayı en az kaç olabilir? Arkadaşlar bu yıllar yıllar önce çıkmış bir ÖSYM sorusunun benzeri. Ne geldi biliyor musunuz? Bu soru aklıma yani bu soruyu okuduğumda böyle ÖSYM'nin bir milletvekili sorusu vardı. İşte bir mecliste toplam dört yüz tane milletvekili vardır tarzında. üç tane işte e, partiden bahsediyor falan. Öyle bir sorusu vardı. Ona benzettim. Çok da güzel benzetilmiş bence. Şimdi arkadaşlar bu soruyu hemen çözelim. Şimdi öğrencide bir defa şöyle bir algı var. Böyle bir şey okuduğunda hemen böyle denklemler çözeyim, değişkenler işte buna buna A, buna B, buna C vereyim falan böyle algı var. Arkadaşlar bundan sıyrılın bakın. Siz T Y T sorusu çözüyorsunuz, öyle düşünün. T Y T ne demek? Herkese, her kesime hitap ediyor arkadaşlar. Temel kazanım, yani öyle söyleyeyim, temel matematik yani. Dolayısıyla arkadaşlar önemli olan sonuca gitmeniz. Mesela şöyle bir yaklaşımda bulunsan. Diyelim ki buna yüz versen, buna yüz, buna sıfır versen. Veremezsin tabii. Niye? Çünkü üzerinde farklı diyor. Demek ki bu durum olmaz. E hocam o zaman buna yüz, buna doksan dokuz, buna da bir vereyim. O zaman da arkadaşlar en az yüz bir dediği için şu ikisinin toplamı yüz bir yapmıyor.
E hocam o zaman buna doksan dokuz, buna doksan dokuz, buna iki diyeyim. Yine olmaz çünkü birbirinden farklı olacak. E hocam o zaman buna doksan dokuz, buna doksan sekiz, buna üç diyeyim. Şimdi oldu mu? Kesinlikle oldu. Niye? Hem toplamları iki yüzü vermiş oldu hem de herhangi ikisinin toplamı en az yüz bir olmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun cevabı arkadaşlar bir kartta yazan sayı en az üç olmak zorunda deriz. Güzeldi değil mi? Bence de güzeldi. Peki geldik arkadaşlar altıncı soruya. Aşağıdaki kutuların içine birden dokuza kadar olan tam sayılardan altı tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre kullanılmayan kart sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle yapalım mı? Kartları bir defa arkadaşlar şöyle yazayım ben. Hem akla, akıldan böyle kafadan konuşmamış oluruz. Şimdi burada böyle rastgele yazılmaması gerekiyor. Yani bu soruyu hazırlayan kesin arkadaşlar bir incelik düşünmüştür. Mesela ben o inceliği şurada gördüm. Toplamları üç olan arkadaşlar bir ve iki var. Başka yok. O zaman bir ve iki kesinlikle kullanılacak kesin. Şimdi bölmede de arkadaşlar biri diğerinin üç katı olan bakın üçe dokuz var. dörde on iki diye bir şey yok. O zaman burası üç, buranın da dokuz olacağı arkadaşlar kesin. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar bizim kullanacağımız şu an iki tane rakam kaldı. Farkları üç olacak. E farkları üç olan dörde yedi var ya da beşe sekiz var. Şimdi ben diyorum ki buraya yediye dört yazsaydım o zaman geriye arkadaşlar beşe sekiz kalırdı. Toplamları on üç olabilirdi. Tamam. Eğer arkadaşlar buraya dikkat et sekize beş yazsaydım bu durumda arkadaşlar geriye dörde yedi kalırdı. Toplamları on bir olurdu. Şıklarda on bir yok. Doğru cevap Adana şıkkı. Ama gördüğünüz gibi kafadan bu olur mu şu olur mu diye değil. Yani bu başlangıçtaki yaklaşımımla soruya yaklaşmanızı tavsiye eder diyorum ve geçiyorum. Geçiyorum diyorum ama bir şeye dikkat ettim. Tam geçerken arkadaşlar dokuz tane rakam var. Burada altı tane kutu var. Ben dokuz rakamdan altı tanesini kullanırsam üç tane artıyor. Ben o zaman burada eksik bir şeyler yaptım. Doğru düşündüm. Her şey güzel gitti. O zaman şöyle yapalım. Bunu bir sileyim ilk önce. sekiz, beş, bir tane daha rakam var. altı. Toplarsam kaç yapar? on üç, on dokuz. on dokuz var mı şıklarda? Yok. O zaman gençler buranın sekiz, buranın beş olduğu duruma bakayım. Şurası sekiz, burası beş ise geriye yedi, dört, altı. Toplamları kaç oluyor? on yedi. Ha, cevap on yedi oluyor arkadaşlar. Son anda dikkat ettim. Aman ha, yanlış çözmeyelim soruyu arkadaşlar. Soru gözümde bir ayrı güzelleşti şimdi. Şimdi geçiyorum ama gerçekten geçiyorum. Evet, yedinci soruda arkadaşlar yeni nesil bir soru. Aşağıdaki çemberlerin içine birer tam sayı, karelerin içine ise toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerinden biri yazılacakmış. Karenin içindeki işlem o karenin üstündeki iki çemberin içindeki sayılara soldan sağa doğru uygulanılıp elde edilen sonuçlar o karenin altındaki çembere yazılarak bir diyagram oluşturuluyor. Buna göre K, L, M harflerinin yerine yazılabilecek, yazılacak işlemler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir deniyor. Şimdi gençler burada şuna dikkat edin. Hepsinin sonucu burada toplandığı için bunların sonucunun aynı olması isteniyor. Aslında burada, burada yani dikkat etmem gereken şey bu.
O zaman ben şıkları deneyerek gideyim. Mesela A şıkkı. Şurada artı olduğunu düşünsem arkadaşlar K'da eksi iki artı iki ne olur? sıfır olur. Şimdi burası sıfır. Peki eksi olduğunu düşünsem iki eksi eksi iki ne yapar? dört yapar. Mesela bu olmadı. Yani bu olmadıysa arkadaşlar bunu hemen sileyim. Tamam. Devam edeyim. B şıkkı. Şurada eksi olduğunu düşünürsem eksi iki eksi iki ne olur? Eksi dört olur. Peki çarpı olduğunu düşünürsek iki kere eksi iki eksi dört oldu. Olacak galiba. Artı olduğunu düşünürsem bu da eksi dört oldu. Bakın bu oldu arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap Bursa olur deriz. Evet, sekizinci soruda yukarıdaki toplama ve çıkarma işlemlerinin her birinde harfler pozitif tam sayıları göstermektedir demiş. Buna göre işlemlerden küçük harfle gösterilen sayıların çarpımı en çok kaçtır? Küçük harfle gösterilen denilen sayılar N ve M harfleri, yani şunlar. N ve M arkadaşlar çarpımının en çok değerini soruyor. En büyük değeri kaçtır? Şimdi biz en büyük değer sorularını hatırlıyoruz. Yani böyle çarpımın en büyük değeri denildiği zaman bana bir N artı M gerekiyordu hatırlarsanız. O zaman acaba soruda N artı M'yi yakalayabilir miyim? Yani ilk önce onu düşüneyim. Arkadaşlar M'den, büyük M'den küçük M'yi çıkardığımda on dokuz yapıyormuş. O zaman büyük M neye eşit olur? on dokuz artı M eşit olur. Aynı şekilde N ile büyük M'yi topladığımda yirmi yedi yapıyormuş. Burada büyük M gördüğüm yere şu değeri yazarsam, yani on dokuz artı M yazarsam, dolayısıyla N artı M kaça eşit oldu? yirmi yedi eksi dokuz, yani sekize eşit oldu. Arkadaşlar istediğimi buldum. N artı M sekiz. Toplamları sekiz olan iki tam sayının, pozitif tam sayının, doğal sayının çarpımının en büyüklerini bulmak için birbirine yakın değerler veriyoruz. Hatta mümkünse eşit değer verebiliyoruz. dört kere dört on altı. Dolayısıyla sorunun cevabı A şıkkı olur. Güzel soru. Evet, dokuzuncu soru. Bir sokakta yolun üst tarafındaki evler ardışık tek sayılarla, alt tarafındakilerse ardışık çift sayılarla numaralandırılmıştır. Numaralar soldan sağa doğru artmaktadır. Yolun üst tarafındaki ev sayısı yolun alt tarafındaki ev sayısının iki katından beş fazladır. Bu sokakta toplam ev sayısı yirmi altı olduğuna göre yolun alt tarafındaki ev numaralarının toplamı kaçtır denmiş. Güzel soru. Şimdi soruda arkadaşlar ayrıntı yakalamamız lazım. Mesela bir ayrıntı şurada. Toplam ev sayısının yirmi altı olduğu söylenmiş. İkincisi de bakın yine ev sayılarından bahsediyor. Yolun üst tarafındaki ev sayısı yolun alt tarafındaki ev sayısının iki katından beş fazla. O zaman yolun alt tarafındaki ev sayısına x diyeyim. Dolayısıyla yolun üst tarafındaki ev sayısı iki x artı beş olmalı. E bunların toplamı arkadaşlar yirmi altı ise e bunları topladığımda üç x artı beş yirmi altı olmalı. Tamam. Güzel. üç x arkadaşlar yirmi bire eşitse x buradan ne oldu? yedi. Demek ki aşağıda burada yedi tane ev var. Peki bu ev numaraları toplamını sormuş. O zaman şimdi de şöyle düşüneyim. En son kullanacağım ev numarasının kaç acaba? Diyeyim ki n olsun. Ev numarası, kapı numarası n olsun. Tamam. Şimdi burada kaç tane ev vardı? yedi. Terim sayısının yedi olmasını istiyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yedi olacaksa bu durumda n eksi iki bölü iki altı. Yani n de buradan kaç olur? on dört. Arkadaşlar son, en son evin kapı numarası aşağıda on dört olacak. Zaten bize alt taraftaki ev numaraların toplamını sormuş. Hatırlayın arkadaşlar, ardışık çift sayıların toplamını nasıl buluyorduk?
N çarpı n artı bir. Ama buradaki n o n değil ha. Yani bunu arkadaşlar neyse öyle yapmayayım. Şöyle yapayım. İki parantezini alayım arkadaşlar. Çünkü kafanız karışacak burada. N'ler menler falan oldu ya. Aslında karışacak bir şey yok. Yani cevabın hemen yedi çarpı sekiz elli altı olduğunu söyleyeceğiz. Ama yine de şöyle yapayım. iki artı dört artı iki artı dört artı altı artı on dörde kadar bu sayıların toplamını istiyorum. iki parantezini alırsam bir artı iki artı üç artı yedi olur. birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz bölü iki. Bir de başında iki parantezini almıştım. Cevap kaç olur? elli altı olur. Biliyorum gereksiz uzattım ama şurada karışıklık olmasın diye arkadaşlar böyle yaptım. Geçiyorum. Evet, onuncu soru A, B, C birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere eşitlikleri veriliyor. A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi bunlar birer asal sayısı arkadaşlar. O zaman vereceğim değerlere dikkat. Şimdi elli altının çarpanlarından biri, asal çarpanlarından biri elli altı biliyorsunuz yedi çarpı sekizdir. Yani ya yedidir ya da sekizin içindeki ikilerdir. Şimdi A'ya kaç değeri verelim? Sınav şansı. Mesela ben A'ya yedi desem. Tamam. Hani diyoruz ya biraz da sınav şansı olması lazım. iki ile başlamayacağım. yedi diyeyim. O zaman yirminin de asal çarpanları beş ve dört. beş, iki değil mi? Yani beş ve iki. dördün içinde iki var. E buna da beş diyeyim. Şimdi buna beş dersem bu kaç olur? üç olur. Peki buna yedi dediğimde bu üç olduğunda sağlıyor mu? Sağlıyor. Burası sağlıyor arkadaşlar. Hepsi sağlıyor. İşte biz buna sınav şansı diyoruz. A yedi, B kaç oldu? üç oldu. Toplamları kaç olur? on beş olur. Ha başka da mesela A'ya iki deyip hocam zaten olmaz diyeceksiniz. Tamam zaten olmaz da sınav şansından kastettiğim budur işte. Mesela ilk değeri verirsin. Tak, hepsi tak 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 böyle arkadaşlar. Peşi peşine gelir ve doğru cevabı bulursun. Bir sonraki soruya daha böyle arkadaşlar moralli geçersin. Biz buna sınav şansı diyoruz. Şimdi bundan sonra şuna karar verdim. Bu kitabın sorularını çözerken arkadaşlar on soru on soru çözeyim diyorum. Çok uzun olduğunu söylüyor bazı öğrenci arkadaşlarım. Dolayısıyla arkadaşlar mesela buraya kadar on soruyu çözdüm. Bunu şimdi paylaşacağım. Sonra arkadaşlar on soruyu da başka bir video ile paylaşacağım. Bu şekilde düşünüyorum bundan sonra. Hem böylelikle sıkıcı olmasın istiyorlar ee, öğrenciler. Hocam hemen izleriz falan diyorlar. Ee, bunu bilgilendireyim dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.